Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün basket battle oynuyoruz. Devam edelim. Çantada ne var? Açık. Wow, bu, bu wow. Bize bu gelmiş Wow, wow. Ah be. Yeter saldırmış geçelim ya niye böyle şeyler çıkıyor <laughs> bu da yeni bir oyun basket batıl hadi o adam benden çok güçlü gözüküyor ha ben yedi Yenmeye çalışacağım Üçlük atalım şuradan kaç gel göstereyim bunu nasıl bak şuradan atarsan, şuradan atarsan, ama şuradan atarsanız ikilik Adam üçlük denedi ben engelledim hemen koştum aldım topu. Tamam. Ben benden fazla çok fazla yiyorum ya. Lan lan toparlamış. Evet hayır hayır. Yanlış Çilek. çabuk bitti. Ha hiç yemeyeceğim tamam tamam. Anladım ben. Reklam çıktı ya niye? Geç. Bu reklamla Arkadaşlar başka bir oyuna geçiyorum şimdi. Ayrıca BasketBots'ta bir tane yapabildim. Hangi oyunu seçiyorum şimdi? Bak. Buralardan var ve Fife olmaz. Şeyi seçeceğim. Brawl Stars. Güzel bir oyun. Stars. Bana Mr. Peach konuştu. Tal. Bakalım bakalım, bakalım. görebilir ha? Wow çok az kalmış yani Mystic Peak'e iki tane kazanalım. Bu arada bin kupaya ulaştım. Brok'u da aldım. O oh, lan iyi biz çok iyiyiz ya. Lan Ermaz kapmacaya girmişim. Ulan girdiğim şeye bak ya. Mystic Peak'e. Mystic Peak'e P, Mr. P. Vur vur vur. Ben de yine bak sen kopan ya. Arkadaşlar kaybedeceğim ya. Ben kopadan düşmeyeceğim. Ben düşmeyeceğim ya. Bilmem ki la. Bilmem ki la. Bilmem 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 ya. Biliyor muyum, biliyor muyum, biliyor muyum ya. <laughs> Aa, öldürdüm

Şimdi ben atayım ya, atayım ya, otağı değilim ki beni. Sen odaları, oba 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 kona, baksana baksana, ben de öyle büyüdüm Bu oba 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 Neyi alıktan edeceğiz? Böyle Nereden istedim ne bir Ne bileyim, bir kolum Akap seçip çabuk çıkalım 2 tane savaş kazanacağım ama. Ağabey karakter şekli çıkmadı. Allah bilir ama Hadi bakalım. Yeter yeter ya Nasıl masaya gidiyorum sen bilmiyorsun. Gel lan buraya benim adım Mr. P. Soyadım ölüm. Pardon o yalan söyledim değil mi? Benim adım Bomba. Soyadım ölüm lan. Oh, okay. Küçük, küçük, küçük yardımcılar var ya Mr. benim için yani. Çok iyi. Gel lan buraya. Yine de yakalarız lan biz. Bu bir. Son bir bir kaldım, kaldı. çok güzel. Son bir tane kaldı, Britanya kaldı, Bir kaldı, Britanya kaldı, Britanya kaldı, Britanya kaldı, Britanya kaldı, kaldı, Britanya kaldı, kaldı, Britanya kaldı, kaldı,

beni yakaladılar. Bunlar da ölü ölme saldırır. Lan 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 yine üstüme doğru geliyor. Çok ulan, lan uçuyor lan bu Nasıl sevindim. Talos. Ne ben Lan ben nasıl alayım şimdi yine. Kaşa vallahi çok güçler. Benim yapacak bir şey mi Bir şey de seçeceğim. Hmm, Gittim <laughs> <laughs> gittim arkadaşlar gittim gittim vurdum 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 taret Taretimle siz Alırsın ben onu. Gel be 500 geldi. 500 geldi 500 500. 500. Koşalım savaş kutusu ya. Hiç karakter çıkmıyor ondan. Hayır be. Arkadaşlar size dükkanda bir şey göstereceğim. Bakın şuraya. Bakın ben bunu mu alayım şimdi? 38 ediyormuş. Ya bunu alayım? Allah'ım yarabbim. Yani şuraya arkadaşlar bunu alırsa biraz kötü şey jeton katlıcı geliyor. Ama yeni sprey 99 sim olsun. Daha bu olsa daha güzel mi? Ben yok ben yok dest etmiş. Destekliyor mu jokeri var? Tamam. Wow, bay snake. Şimdi benim ne görevlerim var? Ya bunu tamam biliyor bu, musun? Çok zor. <laughs> Son bir maç istemişim. Bir maç. maç. Bir, bir, bir maç. Bir maç. Düşman yok etmem lazım o yüzden buraya atayım Yoksa satmayacak. Düşman yok et düşman yok et. Niye yok edemiyorum acaba acaba acaba. Lugasımız. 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 Uuu. Diğer videolarımı da izleyin. 100 abone olmak istiyorum şu 5 günde. Şu 5 günde bir 100 abone alalım. Yoksa kanalı yine kapatırım. Yoksa kanalı, kanalı yine kapatırım. Kanalı yine kapatırım. Öyle değil mi? Hadi yine kapatırım. Bak güzel abone olacağız ha söyleyeyim. Olmazsa yine kapatırım kanalı. Aa şimdi yarışırız ha söyleyeyim.